Geldik tam 23. denememize arkadaşlar. 7 tane deneme kaldı. Bütün heyecanımızla, bütün hırsımızla bu denemeleri sizinle çözeceğiz. Alternatif yayınlarıyla sizler için buram buram böyle emek kokan denemeleri çözüyoruz. Gecemizi gündüzümüze kattık. Süleyman hocamıza buradan bir kez daha selam gönderiyorum. Daha böyle geçen Süleyman Hoca ile toplantı yaptık biliyor musunuz? Spoiler vereyim mi? İster misiniz? Spoiler. Çok güzel çalışmalar geliyor. Allah nasip ederse inşallah en büyük duam, en büyük temennim. Bak büyük bir çalışma dönemine girdik biz. Zaten çalışıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz ama 2025-2026 efsane olacak. İnşallah o günleri görürüz. O günler geldiğimizde tabii siz üniversiteye gidin kazanın. Ama ara sınıflardan takip edenler varsa, 11. sınıftan bu TYT kampını takip edenler varsa seneye bizi çok güzel günler bekliyor. O zaman uzatmayayım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. 23. denememizde başlayalım sevgili kardeşim. Evet. Birinci üniteden bir soruyla başlıyoruz. Diyor ki aşağıda bazı doğal maddelerin insan sağlığı için önemini vermiş. Hatırlarsak birinci ünitede bu iyonların, minerallerin insan sağlığı açısından önemini söylüyordu. Buna göre aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi verilmemiştir diyor. Sevgili kardeşim, su dengesini, iyon dengesi, iyonlardır su dengesini koruyan, tamam mı? Kasların çalışmasında önemli etkisi olan kim bu? Sodyumdur, tamam mı? Vücutta oksijen taşınmasına rol alır. Bak kanda hemoglobin vardır ve ne yapar? Vücuda oksijen taşır değil mi kanda? Dolayısıyla eksikliğinde kansızlık ve yorgunluk gibi sorunlar ortaya çıkar. Bu demirdir. Dolayısıyla demir eksikliği dediğimiz şey kana bağlı o demir, kandaki hemoglobine bağlı demirin eksikliğidir. Bak kemik, diş deyince kalsiyum değil mi? Kalsiyum eksikliğidir. Vücuttaki ısıl dengenin sağlanmasında, toksitlerin dışarı atılmasında, böbreklerin sağlıklı çalışmasında görevleri olan da sudur tabii ki de. Biz sıvı soğutmayla çalışıyoruz. Dolayısıyla D seçeneğim burada kurşuna yer verilmemiş ki kurşun zaten zehirli bir maddedir. Bunlar mesela insan sağlığı için önemli. Demir, su, kalsiyum, sodyum ama kurşun zehirli bir maddedir. Dolayısıyla ne yaptım? İkinci soruma geldim. Bak şimdi. Yukarıda verilen periyodik sistem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bak şurası 1A grubu değil mi? Şurası 2A grubu. Burada B grupları başlıyor mesela. Burası 3B grubu. Geliyor, geliyor, geliyor. Burası 1B, burası 2B. Bundan önce de 3 kere 8B vardı. Bunları bilin bak. 8B grubu geçiş metalleridir. Şu kısma geçiş metalleri deriz biz periyodik sistemde. Dolayısıyla şurası da 8A grubu. Şimdi diyor ki Y ile Z'nin değerlik elektron sayıları eşittir. Hocam değerlik elektron grubu verir. Y 2A grubundaysa son katmanında 2 elektron vardır. Ama Z 8A grubunda helyum olduğundan helyumda atom numarası 2'dir ve son katmanında 2 elektron vardır. Bileşik oluşturmayacağı için bunu böyle özel olarak gösteriyorduk. Dolayısıyla son katmanlarındaki elektron sayıları ikisinin de 2'dir. Doğrudur. M geçiş metalidir diyor. Bak. Tam düşürecek soru ya. Bak tam düşürecek soru yazmışız. Soru işareti koydum.
X, Y, Z'nin blok türü aynıdır. Bak şuraya biz şöyle deriz. S bloğu, burası arası D bloğu elementi, şurası da P bloğu elementi diye söyleriz ama helyumda istisna olarak S bloğundadır. Yani dolayısıyla X, Y ve Z S bloğunda kalmış oluyor. Helyumda burada istisna olarak S bloğu diyoruz. Dolayısıyla doğrudur. Standart koşullarda X ve K'nın fiziksel hali gazdır diyor. X hidrojendir, doğada H2 gazı halinde bulunur. K da bir soy gazdır. Doğada yine adı üzerinde asal gazdır. Gaz halde bulunur. Dolayısıyla doğrudur. X ve L'nin kimyasal özellikleri benzer değildir. Bak X hidrojendir. Buradaki tek ametaldir. Hidrojen ametal. Normalde bir grupta aynı grup üzerinde kimyasal özelliklerin benzer olması lazım. Ama X burada hidrojen ametal, L de bir metal olduğu için burada istisna oluyor yine. Yani hidrojen ametal olduğu için bir A grubunda hidrojenin kimyasal özellikleri grubun diğer atomlarıyla aynı özellikte değil diyoruz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Arkadaşlar M1 geçiş metali değildir bak. Tamam, bu arada kalanlar geçiş metalidir ama şu ikisi nedir biliyor musun? Lantan ve aktinyum. Normalde periyodik sistemin şöyle olması lazımdı, hatırla. Hani şu en alta yazdığımız iki tane vardı ya ayrı. İşte onun normalde burada 6. ve 7. periyot devamında olması lazım. Dolayısıyla burada lantan, burada aktinyum başlar. Lantanitler, aktinitler deriz. Sonra geçiş metalleri başlar. Tamam mı? Sonra da P bloğu işte en son kısma yazdığımız başlar. Dolayısıyla lantan ve aktinyum iç geçiş metalidir. Bunlar alt kısımda kalır. İç geçiş tam istisna olmuş. Şu kısım geçiş metalidir. O yüzden burada şu ikisine dikkat et. Bu ikisine denk kalırsa iç geçişe denk geliyor. Tamam mı? Bunu periyodik sistemin bir önüne al. Bak bir periyodik sistem aç hemen karşına. Bak ne demeye çalıştığımı anlayacaksın. Dolayısıyla burada B seçeneği yanlış oldu. Tam düşürme sorusu demem. Arada kalıyor diye direkt geçiş metalini işaretlersin. Şimdi amonyum klorür bileşiğiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sevgili kardeşim, amonyum klorür, amonyum katyonu ve klor anyonu arasında elektron alışverişiyle oluşur. Ve bu yapı moleküler değil, böyle iyonik bir yapıdır. Hani metal ametal diyoruz ama katyonlar da mesela bütün metaller katyon değildi. Katyonlar genelde böyle atom gruplarından da biz katyon diyorduk. Katyonla anyon arasında elektron alışverişi varsa bunlar iyonik yapıydı. Yani dolayısıyla iyonik yapılar böyle kristal yapılıdır. Yani moleküler yapılı değildir. Böyle amonyum, klor, işte klor, amonyum gibi böyle yapının tamamı iyonlardan oluşan kristalize bir yapıydı. Moleküler yapı değildi. Nasıl değildi? Yani şöyle değildir bu yapı. NH4Cl, NH4Cl işte böyle moleküler bir yapı değildir. Metal ametal gibi düşün. Burada katyon ve anyon arasında elektron alışverişi olduğundan dolayı birim hücre yapılıdır diyoruz. Doğrudur. Kristal yapılıdır yani. Yapısında hem iyonik hem kovalent bağ bulunur. Evet, buradaki katyonla anyon arasındaki bağ iyonik elektron alışverişiyle olur. Ama ametal ametal. Ametalleri diye diye dilimizde tüy bitti. Ametaller neydi? Hacı Sinop. Hacı Sinop.
Flor klorun burnunu ısırdı. Bunlar kendi içerisinde kovalent bağ yapıyordu. Yani dolayısıyla bak burada ama dikkat et. Öğretmenim ama bu da metal, bu da metal. Hayır, bu bir katyon grubu. Bu kendi başına bir grup. Bu da bir atom zaten. Bunların arasında iyonik bağ var. Ama buradaki grubun içinde hani ametal ametal olduğundan kovalent bağ var. Dolayısıyla bu ne olmuş oldu? Hem iyonik hem kovalent bağ bulunur olmuş oldu sevgili kardeşim. Mikrofonu kapatmayayım yine şöyle. Tamam, düzelttim mikrofonu. Sulu çözeltisi tabii ki de elektriği iletir. İyonik bileşikler şöyle katyon ve anyondan oluşan iyonik bileşikler ne yapıyordu? İyonlaşıyordu. Yani bir tane amonyum katyonu artı bir tane klor katyonu şeklinde böyle iyonlaşacaktır. İyonlaşıyorsa ortamda elektriksel iletkenlik tabii ki de vardır. O zaman burada doğru seçeneğim E seçeneği dedim. Geldim geldim dördüncü soruya. Bak, amorf ve kristal katılar ile ilgili ifadelerinden hangileri kristal katılar için doğru, amorf katılar için yanlıştır diyor. Şimdi biz katıları ne yapıyorduk? Katıları ikiye ayırıyorduk. 1. Kristal katılar. 2. Amorf katılar diyorduk değil mi? Amorf katılar. Kristal katılar belirli bir geometrik şekli olacaktı. İyonik katı diye söylüyorduk. İyonik bağ içeriyorsa. Kovalent bağ içeriyorsa, yapının tamamı tek bir molekül gibiyse kovalent katı diyorduk. Burada karbon bir şey bil yani grafit, elmas, silisyum bileşikleri öyle düşün. Sonra bu moleküler yapılar moleküler katıydı, katı halde olanlar ve metalik katılar vardı. Bunlar kristaldi. Tamam mı? Şimdi bakalım. Bak, belirli bir erime noktalarının olması. Kristal katıların vardır ama amorf katıların yoktur. Camsı geçiş sıcaklığı vardır. Bunları mum, cam gibi düşün. Tamam mı? Bunlar ilk önce yumuşarlar. Yani net bir erime noktaları yoktur. Belirli geometrik şekillerinin olması, kristallerin vardır ama amorf katılar düzensiz katılardır zaten. Tamam mı? Yani amorf katı neymiş? Düzensiz katıymış. Düzensiz demiş oldum. Dolayısıyla doğru dedik. Sıkıştırılamak özellikle olmaz. Bütün katılar sıkıştırılamaz. Yani kristal katılar da sıkıştırılamaz. Amorf katılar da sıkıştırılamaz. Dolayısıyla burada 1 ve 2 benden istediği kristal katılar için doğru, amorf katılar için yanlış olan seçenek olmuş oluyor. Dolayısıyla A seçeneğim burada. Özür dilerim, ne A'sı lan? B seçeneği burada. <laughs> Doğru seçenek dedim. Dedim, inanmadınız. Bak ne oldu şimdi, geldim nereye? 5. soruma. Diyor ki demir tozu naftalin ve şekerden oluşan bir karışımın bileşenlerini ayırmak için işlemler hangi sıraya göre uygulanmalıdır? Ya elinde demir tozu, naftalin ve şeker varsa ilk önce mıknatıs kullan. Mıknatıs demiri çeker. Yani ilk önce 4 dedik. Sonra ne kullanacağım? Şimdi naftalin, şeker. Ben suda çözersem şeker çözeltiye geçer değil mi? Elimde şöyle bir şey olur. Bir şekerli su çözeltisi. Şekerli su. Naftalin de suda çözünmez. Apolar bir yapısı vardır. Organik bir maddedir. Naftalin de dipte kalır. Naftalin çözünmedi bak. Böyle kaldı yani. Hani şekerli su naftalin. Şekerli su tek tip gözüktü. Yani dolayısıyla sonra ne yapacağım? 3'ü kullanacağım.
Ondan sonra hangisini kullanayım hocam? Süzme, evet, süzersem naftalin ortamdan gider. Yani benim elimde bir tek ne kalır? Şekerli su kalır. Şekerli su. Yani dolayısıyla 2'yi kullanmam lazım. En son şekerli sudan suyu buharlaştırırsam dipte şeker kalıyor olacaktır. Yani buharlaştırma dedim. Yani 1 dedim. 4, 3, 2, 1 doğru seçeneğim A seçeneği oldu. Ve ne yaptım? Ne yaptım? Bil bakalım ne yaptım? Yeni soruma geçtim sevgili kardeşim. Altıncı soru. Suda çözümde H artı iyonu oluşturabilen maddelere asit denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi asitler kırmızı, mavi turnusol kağıdını kırmızı yapıyorlardı. Doğrudur. Asitler bazlarla nötralleşme tepkimesi verir. Yani suya H artı veren bir HCl ile OH veren bir baz, yani sodyum hidroksit tepkimeye girdiğinde ne yapıyordu? Asitten eksi bazdan artı geliyordu, tuz oluşuyordu. Sodyum klorür. Geriye kalan H ile OH kısmı da suyu oluşturuyordu. Dolayısıyla ne diyorduk? Nötralleşme tepkimesi. Asit baz tepkimeleri sonucunda su açığa çıkıyorsa oluşur diyoruz. CH3OH asidik yapılıdır diyor. Bir kalsın bakalım. Asit çözeltilerinin oda sıcaklığında pH değerleri 7'den küçüktür. Evet, pH ne yapıyor? Küçük 7 olursa asidik diyorduk biz. Yani dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Asitlerin sulu çözeltileri elektrolittir diyor. Evet, mesela HCl asidi suyun içerisinde iyonlaşabilir, iyonik madde gibi. H artı artı Cl eksi şeklinde. Dolayısıyla iyonlar varsa ortamda elektriksel iletkenlik de vardır. Ama CH3OH bak bu organik. Yani CXHY tarzı organik maddelerin sonunda OH görüyorsan asit de baz da demiyorsun. OH'ı gördüğünde bir tek ne diyebilirsin? Alkol diyebilirsin. Tamam, alkol sınıfı. Mesela C2, H5, OH, CH3, OH. Mesela şu içtikleri alkol, tamam mı? Etil alkol. Bu metil alkol. Kör eden de bu. Yani mesela C3, H, 8, OH gibi gibi gibi. C3H7 diyelim. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Dolayısıyla burada CH3OH yani ne asittir ne bazdır. Yani dolayısıyla bu yanlıştır. C seçeneğim doğru seçenek oldu. Geldim 7. soruma. 7. sorum güzel bir soru. X2Y bileşiğinde bak dikkat et. X2Y bileşiğinde X ile Y oranlarını veriyor. Diyor ki bana bu diyor %40 X içeriyor diyor. Ben de diyorum %40 X içeriyorsa 60 da Y içeriyordur. Çünkü X de Y'den oluşuyor zaten. Sonra eşit kütlelerde X ve Y'nin tepkimesinden en fazla 60 gram XY3 başka bir şey oluşuyor bak. X, Y, 3. Şimdi dikkat et. 2'ye şu sıfırlar birbirini götürsün. Orana bakıyorum zaten. 2'ye 4 ise 1'e ne olur sevgili kardeşim? 1 olduğunda yarısı 2 olmaz mı? Değil mi?
Bak 1'e 6 ise 3'e ne olur? 18 olmaz mı? Yani dolayısıyla burada yani bu bileşik için mx bölü my oranı ne olmuş oluyor? 2 bölü 18. En sade orana bakacak olursam 1 bölü 9 olmuş oluyor. Şimdi bana diyor ki X, 60 gram XY3 eşit kütlelerde ben aldığımda oluştuğuna göre diyor hangi elementten kaç gram artar tepkime sonunda diyor. Şimdi sen şöyle düşün. X aldın, Y aldın, gittin XY3 elde ettin. Bak böyle sorular çözdük. Tabii ki de 3 tane Y aldın ama toplam kütle üzerinden ben hesap yapıyorum. Ben buradan 1 gram alırsam, buradan 9 gram alırsam buradan 10 gram bileşik oluşur. Bak 60 gram XY3 oluşsun diyor. Şimdi 60 gram. Bu bunun kaç katı? 6 katı değil mi? O zaman ben bunun 6 katının azaldığını düşünebilirim. Yani buradan ne yapacaktır? 54 gram azalacaktır. O zaman ben bunun da 6 gramının azaldığını söyleyebilirim. O zaman buradan da 6 gram azalacaktır. Bak dikkat et, eşit kütle diyor. Birinden biri kesin biteceğine göre, çünkü birinden biri bitmeden tepkime bitmez. Öğretmenim ben buradan 6 gram alayım, buradan da 6 gram alayım. Oğlum 6 gram alırsan 54 gram nasıl azalacak? O zaman bu değil. O zaman şöyle diyeceksin. 54 gram buradan azalsın. Başlangıçta 54 gram buradan alayım. Yani eşit kütle olduğu için. Son duruma geldiğimde buradan kalmaz. Bak buradan 48 gram artar. Gördün mü? Dolayısıyla 60 gram da XY3 oluşur. Hangisinden artıyor? X'ten 48 gram artıyor. E seçeneğim doğru seçenek diyor ve dile kolay. 23. denememde sonuna geliyorum. Sen bunları izlerken ben 3, 4, 5 All Star'da olacağım Allah'ın izniyle. Dolayısıyla aynı anda iki yerde sana faydalı oluyor olacağım. Bu çok güzel bir duygu. İnşallah takip ediyordur. Bu denemeyi kesinlikle edin bak. Denememiz güzel bir deneme. Yani çok emek verdik. ÖSYM tarzına yakın olmak için. Öğretmenim çok kolay deme. Çünkü neden? ÖSYM yıllarca sana bu soruları sordu sevgili kardeşim. Biz de onlar üzerinden zaten hazırladık sorularımızı. Kesinlikle tavsiye ettiğim, buram buram böyle hani gecemizi gündüzümüze katarak hazırladığımız bir deneme. Aynısının AYT'si geliyor. Hatta TYT full tekrarlar geliyor. Videodan sonra bak şöyle düşün. Benim programım nasıl biliyor musun şu an? Bu video çekimini bitireceğim. Sonra TYT full tekrar notları çıktı çıkacak. Tasihlerini yapıyoruz. Onların tasihlerini yapacağım. Sonra 3, 4, 5'te anlatacağımız konulara bir göz gezdireceğim. Yarın ne anlatacağız, ne biteceğiz diye. Sonra onlara çalışacağım. Sonra sabah uçağa bineceğim, gideceğim. Uçaktayken de bakacağım tasihlere, şeylere falan. Ondan sonra İstanbul'da akşama kadar All Star'da sana orada bu haftanın konusu kimyasal tepkime, özür dilerim. Maddenin halleri ve kimyanın temel kanunları konularını anlatacağız bu gittiğimizde. Orası da ufak ufak bitiyor artık, sonlara doğru geliyoruz kimya konularında. Yani dolayısıyla bak sonra geleceğim sana yine TYT full tekrarın notlarını çekmeye başlayacağım falan derken bak Anladın sen onu. Anladın. Ama gel. İlk önce ne yapalım? İşaretlememizi yapalım. Onu yapmadık herhalde. Biz nerede kaldık? Biz nerede kaldık? Dün 22, dün diyorum ya, ne dünü? Az önce. Aman Allah'ım. Az önce 22 işaretlememişiz. Şimdi 23'ü çözdük. Kaldı günün son denemesi. Bunu da işaretleyeceğiz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere sevgili kardeşim.